Artı kırk dokuzdan hepinize merhaba. Almanya'da Türk restoranının önünde palalı kavga. Pazar günü öğleden sonra silahlı bir tartışmanın yaşandığı Dortmund şehir merkezi, polis güçleri tarafından trafiğe kapattı. Polis güçleri, Dortmund'daki Siegfriedstrasse çevresini kordon altına aldı. Öz Urfa isimli lokantanın önündeki kaldırım kapatıldı. Yaklaşık elli metre uzaklıktaki, Harran Okabasi adı verilen ikinci bir lokantanın etrafı da kapatıldı. Rakip iki grubun arasında lokantanın önünde bir tartışma çıktı. Tartışanların göçmen kökenli olduğu ve motosikletli çetesi üyesi olduğu tahmin ediliyor. Tartışma sırasında silah ve pala kullanıldı. Tartışmada iki kişi yaralandı. Tartışma sonrası birkaç kişi gözaltına alındı fakat en az bir kişinin kaçtığı tahmin ediliyor. Polis sözcüsü Christina Purschke, tartışmanın fiziksel bir çatışma olduğu söyleniyor. Güvenlik güçlerimiz bölgeyi trafiğe kapattı. Soruşturma hala devam ettiği için detaylı bilgi veremeyiz, dedi. Olay sonrası birçok üniformalı ve sivil polis memuru olay mahallinde inceleme başlattı. Ayrıca olay yerinin çevresine bir kurtarma helikopteri geldi. Çatışmanın arka planında ne olduğu hala belirsiz, ancak son zamanlarda Dortmund'da özellikle rakip motosiklet çeteleri arasında çatışmalar yaşanıyordu. Polis uyuşturucu veya silah ticaretinden şüpheleniyor. Gelişmelerden haberdar olmak için lütfen YouTube kanalımızı takibe alın ve bildirimleri açmayı unutmayın.